Burası Silifke. Mersin'e bağlı olan bu semtimiz artık Küçük Moskova diye geçmektedir. Bölgede Akkuyu nükleer santrali yapılmasından dolayı Ruslar Silifke'yi ele geçirdi diyebiliriz. Bu semtimizde üçte ikisi Rus, geri kalanları Suriyeli ve az da olsa Türkler yaşamaktadır.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş.
Bu semtimizin nüfusu yaklaşık yüz yirmi sekiz bindir. Mersin ile arasında seksen beş kilometre vardır. Bu semtimizin gençleri kaleye çıkarak manzaranın tadını çıkarmayı, denize giderek yüzmeyi ve kafelerde takılarak karşı cinsi etkilemeye çalışır.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Neyse, ülkemizin en büyük üçüncü festival diye geçen bu semtimizde her yaz festival düzenlenmektedir. Bu semtimizin ev fiyatları Rusların gelmesiyle oldukça pahalanmıştır. Bu durumdan şikayetçi olan Suriye halkı, pardon Silifke halkı kendi memleketlerinde kendini yabancı hissetmeye başladı. Bu semtimizin milli arabası Fiat ve dolmuştur. Silifke'ye gelmişken Silifke Kalesi'ne çıkmayı ve Silifke yoğurdunu yemeyi ihmal etmeyiniz.